Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, biz şimdi kalktık, çocuklarla kahvaltı faslını falan bitirdik. Ee, Miray'ı okula hazırlayacağım. Besleme kutusunu yıkadım. Şimdi onu kurutacağım. Bugünkü beslemesinde, menüsünde çikolatalı ekmek, süt, portakal var. Evde kalmamıştı. Eşim getirecek şimdi. Çikolatalı ekmek, süt, portakal var. Öyle. Mutfak gördüğünüz gibi darmaduman. Burayı birazdan beraber toparlayacağız. Bugün hava çok soğuk. O yüzden eşim götürecek Miray'ı okula. Soğuk havalarda, böyle yağmurlu havalarda falan Lina ile gitmeyeyim diye eşim götürüyor.
Biraz zor oldu ama ancak ikinci şekli kaldırabildik Berkay Bey'i.
Çiçeklerim de burada oturuyor.
Tamam.
Kraker yiyorlar.
Tamam. Tamam denize gideceğiz.
Lina, bay bay yap aşkım.
Abla çok mutlu oldu bu işe Berkay.
Bay bay. Lina sen de yap.
Abla çok mutlu oldu. Hadi bakalım.
Bu ayaklardan çoraplar hep çıkarılıyor.
Hadi hazırlan bakalım. Yüzelim biraz. Bize değil Berkay'a teşekkür edeceksin.
Ben giydiriyorum, onlar çıkarıyor. Arkamı dönünce çıkmış oluyor.
Ber- Berkay sayesinde geldiniz buraya. Berkay, soğuk değil mi?
Şimdi Miray'ımı okula hazırlayayım.
O e, geçen haftadan sonra alışmış bak biraz.
Babası gelir birazdan.
Sanki bana dalga fazla gibi geliyor ya.
Klima Allah'tan hiç sönmüyor.
Bayağı bir dalga var. Değil mi?
Lina, bay bay yap bakalım böyle. Bay bay.
Ha gayret, ha gayret.
Miroş'umu yolladım okula. Babası geldi, aldı onu. Market alışverişi yapmış. Onları sizlerle paylaşacağım. Şöyle salam almış aç bitirlerden. Şöyle küçük poğaçalardan almış atıştırmalık. Bunu Miray çok seviyor. Şöyle kaşar peyniri almış. Şöyle aç bitir kaşar peyniri almış iki tane. Bir tane daha salam. Üçgen peynir almış. Kızlar çok sever. Ne istiyorsun aşkım? Bunu açayım mı kızıma? Bundan yer misin? Tamam, ver onu anneye. Onu da ver. Aferin. Bundan açayım mı, yer misin? Tamam. Ninoş'uma hemen açalım bundan. Seviyor musun? Benim kızlar peynir türü her şeyi yer, seviyorlar. Heh. Peynir olsun yeter ki. Ee, ama süt içmezler, yani sade süt içmiyorlar. Çikolatalı böyle çilekli meyveli olunca içiyor ama sadesini içmezler. Şöyle Torku'nun çiko kremini almış. Portakal almış. Miray'ın menüsünde vardı, evde yoktu.
Bir de Lina için ıslak mendil almış. Islak mendilimiz kalmamıştı. Tabii ki benim eşimin olmazsa olmazı kola. Adam su niyetine kola içiyor. Çok zararlı ama bir türlü vazgeçemiyor. Bir tane de peynir almış. Bir de şöyle bundan iki tane almış. Ee, indirimdeydi galiba. İn, indirimdeymiş. O yüzden iki tane de böyle kutu kola almış. Ben şimdi mutfak temizliğine girişeceğim. Yani temizlik derken hani çok bir işim yok aslında. Sadece şu tezgahın üstünü toparlayacağım. Ee, bunları yerleştirmeden önce buzdolabının içini temizlemem gerekiyor. Orası batık durumda. Bayağıdır ellemiyorum orayı. Bir de şu şu dolabın içini silip yerleştirmek istiyorum. Bayağıdır yapmıyorum. Şurası biraz dağınık. Orayı düzeltmek istiyorum. Yaparken de beraber yapalım istedim. Umarım keyifle sıkılmadan izlersiniz.
Evet, ben biraz ara verdim. Lina huysuzlandı uykusu olduğu için. Onu bir uyuttum geldim. Şimdi devam edeceğim. Kaldığım yerden buzdolabını bitirdim, yerleştirdim. Şunları yıkayacağım, kurulayıp koyacağım. Zaten şey, pazar alışverişi yapmam gerekiyor. Ya yarın, bizde burada çarşamba, perşembe ve cumartesi günleri pazar var. Ya yarın gideriz ya perşembe ya da ya büyük ihtimalle ya çarşamba ya da perşembe gideriz. İkisinden birine, çünkü cumartesi geç olur. Ee, şimdi ben bir kendime bir müzik açayım. Müzik eşliğinde temizliğime başlayayım.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me. All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, ben temizliğimi bitirdim. Ee, Nina'nın kalkmasını bekliyorum. Nina kalktıktan sonra da bir süpürge vuracağım içerilere. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Ee, bana destek olmak isterseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.